Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle ta Avusturya'lardan kalkıp Türkiye'ye yatırım yapan bir Türk vatandaşıyla tanışacaksınız arkadaşlar. Türk yatırımcıyla tanışacaksınız. Kendi işletmesini kuruyor şu anda. İşi biz yapıyoruz arkadaşlar. Danışmanlığı da biz yapıyoruz. Tanışacaksınız ama hatta tanışalım. Ee, merhabalar Selçuk Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bir tanıyalım sizi.
İsmim Selçuk Tonyalı, otuz dokuz yaşındayım. Avusturya'da yaşıyorum. İnşaat mühendisiyim Avusturya'da. Yeni bir girişime e, atandım. Yumurta çiftliği için iki bin on yediden beri e, bu işle e, ilgileniyorum. Çok üzerinde durdum ve bugüne nasipmiş. E, hayırlısıyla inşallah bunun da üstesinden geleceğiz.
Evet, çok teşekkür ederim giriş için. Arkadaşlar e, size çok değişik, çok güzel bir hikaye anlatacağız bugün. Hem Selçuk Bey'le tanıştırmış olacağız, hem de sıfırdan bir çiftlik nasıl kuruluyor bunlardan bahsedeceğiz. Ama her zamanki biliyorsunuz artık bunu. Videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Hemen konuşmaya ve anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz Selçuk Bey'le. Şimdi arkadaşlar biz Selçuk Bey'le tanıştığımızda yaklaşık sekiz ay oldu. Selçuk Bey gerçekten çok iyi hazırlanmıştı bir kere dersine. Yani şöyle söyleyeyim size. Evet, WhatsApp hattım var biliyorsunuz. Orada sadece WhatsApp mesajları rica ediyorum sizden. Telefon olarak onu kullanmıyoruz. Sadece WhatsApp mesajları. Boş kaldık mı geri dönüyoruz. WhatsApp'tan bir mesaj geldi bana. İşte e, İsmail Bey merhaba. üç bin veya beş binlik, ileride de yirmi bin kapasiteye ulaşmak üzere bir tavuk işletmesi kurmak istiyorum diye. E, daha sonra e, bana o kadar içerikli ve detaylı şeyler gönderdi ki sağ olsun kendisi. Yani çok iyi çalışmış dersinde. Aslında kendisi inşaat mühendisi olduğu için zaten işin inşaat kısmını istese çok daha rahat yapabilecek bir kabiliyeti var kendisinin. E, ve bize bana e, bunun projesini gönderdi. Ne projesi? Yani hayvanlarla ilgili yapmak istediği işin projesini gönderdi. İşte hayvanları konumlandırmış, yemlerini hesaplamış. Ondan sonracığıma nereye satacağını, nasıl satacağını hesaplamış ve biz kendisiyle Balıkesir'de buluştuk ve daha sonra ne yaptık Selçuk Bey? Biraz siz anlatın. Neden böyle bir iş düşündünüz onu anlatın bize. Yani rahatça bir anlatın bize.
Balıkesir'de görüştük, doğru. Ben aslında önce bildiğiniz gibi Balıkesir'den bir tarla almıştım.
Evet. Evet.
Ona bir bakmanızı rica etmiştim. Şöyle bir durum var. Orada da sağ olun sizin de sayenizde o tarlanın aslında benim işim için tam olmadığını gördük. Şu an tarlam hala duruyor. Yatırım olarak orayı bıraktım. E, bu iş için, bu işi neden yapmak istiyorum? Devamlı doğada Yani çalışmak istiyordum ben hayvanlarla vesaire. Yani dediğim gibi ben Avusturya'dayım, aslında inşaat mühendisiyim. Yani ben e, paradan daha çok zevk için bu işi yapmak istiyorum. Ve iki bin on yedide e, bunun araştırmasını yaptım. Sonradan sizin videolarınıza e, denk geldim. O kadar güzel anlatıyordunuz ki tekrardan içimden şimdi zamanımı şimdi yapayım diye e, bir his geldi. Sizi e, ulaştım WhatsApp hattınızdan ve teşekkür ediyorum. Çok hemen desteğinizi e, gösterdiniz. Yani hızlı döndünüz. Öyle.
Peki, çok teşekkür ederim Selçuk Bey. Şimdi arkadaşlar bu hikayeyi neden anlatarak bu videoyu anlatıyoruz? Hem Selçuk Bey'i tanıyalım, hem yaptığı işi görelim, hem de sıfırdan çiftlik kurarken neler dikkat edilir, bunlar çok önemli. Şimdi dikkat ederseniz Balıkesir'den aldığım konuyu. Evet, Selçuk Bey Balıkesir'de çok güzel bir yer almış arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tarla ama kanatlı hayvan için değil. Yani bir bahçe için, bir büyükbaş hayvancılık için, bir küçükbaş hayvancılık. Peki kanatlı için niye değil? Neden uygun değildi? İşte diyoruz ya, hani bir iş yapacağınız zaman sorabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan da sorabilirsiniz. Selçuk Bey'le Balıkesir'de buluştuk. Arazi arkadaşlar büyükbaş hayvancılığa uygun, küçükbaş hayvancılığa uygun ama kanatlı hayvancılık için uygun değil. Niye? Hani ben size şeyi anlatıyorum ya arkadaşlar, şu konuyu. Pazarlama bu iş için çok önemli diye. Şimdi biz Balıkesir'in Pamukçu bölgesinde, ki bana çok daha yakın, öyle söyleyeyim size. Yani bana yüz on kilometre, burası üç yüz elli kilometre, orası yüz on kilometre. Yaptığımız zaman orada çok güzel büyüyebiliriz. Mükemmel bir tesis kurabiliriz. Ama Selçuk Bey yumurtayı İstanbul'a ve hatta ilerleyen zamanlarda arkadaşlar yurt dışına ihraç edecek. Şimdi bundan dolayı yer konuşlanmamızı burada büyümeye kalksaydık pazara uzaklığından dolayı uygun olmayacaktı. Mesela bir Bandırma bölgesi, yani benim oturduğum muhit olabilir. İstanbul'un çıkışında bu bulunduğumuz bölümde olabilir. Ama Balıkesir bölgesini bulunduğumuz bölge hem çok uzaktı hem de bir takım eksiklerimiz vardı. Ne vardı mesela? Elektrik biraz bize uzaktı. Onu yapmak gerekiyordu. İçinde elektrik olan yer istedik. İşte o bölgede arkadaşlar bizim böyle bir noksanımız vardı. Dolayısıyla öncelikle arazi çok önemli. Selçuk Bey'le biz bir arazi arayışına girdik. Şu anda bulunduğumuz bölgedeki araziyi bulduk ve planlarımızı koymaya başladık. Bir de şu yakışıklı arkadaşımızı tanıyalım. Bir de seni tanıyalım bakalım.
Benim adım Sinan Tonyalı. on yaşındayım ve Avusturya'da oturuyorum.
Hangi takımlısın Sinan? Sinan değil mi?
Fenerbahçe. Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeliymiş. Ben Beşiktaşlıyım. Ne yapacağız şimdi?
Tamam.
Ya, ya, yarın der, yarın derbi var.
Mecbur Fenerli olacak.
Yarın derbi var. Kim kazanır?
Fener.
Fener kazanır diyor inşallah. Futbol kazansın, Sinan kazansın. Sinan dedi olsun. Fenerbahçe'sin. Ne kadar hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar Sinan'ı da tanıdık. Selçuk Bey'in oğlu kendisi. Arkadaşlar burada bunun konuşlandırmasını yaptık dedik ve Yavaş yavaş işletmeyi büyüteceğiz. Peki sıfırdan bir işletme nasıl kurulur? Biz bunu artık sadece anlatmayalım, bir de size gösterelim. Evet, şimdi Sinan'la beraberiz. Sinan ve Selçuk Bey'le beraberiz. İşletmenin içerisindeyiz. Arkamızda görüyorsunuz arkadaşlar bir kafes işletmesinin montajı var şu anda. Selçuk Bey'in esas büyük olan yeri burası. Bir de yanında küçük olan bir yeri var. Yani burada üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz elli, yanında bin iki yüz elli, toplam beş binlik bir kapasiteli bu işi kuruyoruz. Şimdi bunu yaparken bir yandan da ben size görsellerle göstereceğim neler olduğunu. Basit anlamda yemlikler, kafes sistemi, yem arabaları ve bu sistemler kuruluyor şu anda. Şimdi burada planlarken ne yapmak lazım? Burası bizim, e, arkadaşlar dört bin kapasiteli bir işletmemiz. Burada sekize yirmi yedilik bir alan var arkadaşlar. Yerde bir su basmanı var on beş santim kalınlığında. Bunun üstüne de biz kafes sistemlerini kuruyoruz şu anda. üç bin yedi yüz elli hayvanlık, düzeltiyorum, bir alan kuruyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar her gözde, burada görmüş olduğunuz her gözde elli beşe kırk beşlik bir göz bu. Normalde yedi sekiz tane hayvan koyarlar biliyorsunuz ama biz hayvan refahını düşünüyoruz. Burada beş hayvan olacak arkadaşlar. Hayvanların bu iç bölmelerinde içme sulukları olacak, nipelleri olacak. Yani size gezende gösterdiğim gibi. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz yem bantları var. Bu yem bantlarına yem de yem arabalarıyla gelecek arkadaşlar. Yani burada bir işletme kurarken önce fizibilitesini yaptık. Zemin etüdünü yaptık. Sonra su basmanını attık. Şimdi kafes sistemini kuruyoruz. Yani şu anda kafes sisteminin montajındayız. Selçuk Bey'le beraberiz. Selçuk Bey, şimdi size bu soruyu sorarken, size şimdi bunu anlatırken de şunu soralım. Siz, e, bu işi yaparken yumurtayı nereye pazarlamayı düşündünüz?
E, pazarlama konusunda e, ben toptancıları düşündüm.
Hı hı.
E, yani onda bu etrafta hele İstanbul'a yakın olduğu için e, onda bir sorun yaşamayacağımı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Zaten şimdiden e, da yani e, yumurtalara talip e, çok.
<laughs> Evet.
Daha kurulmadı gördüğünüz gibi daha yapım aşamasındayız ama şimdiden e, talip çok.
Evet.
Yani e, bunu yapmak isteyen arkadaşlara da hani küçükten değil belki iki bin, üç binden başlamalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Çünkü pazarlaması daha kolay olur. Yoksa daha az olduğu için kendileri bayağı bir uğraşması gerekiyor.
Evet.
E, ben uğraşmak istemedim. Onun için e, pazarlamayı yani yüzde doksanını, yüzde seksenini ben e, toptancı e, pazarına e, satmayı düşünüyorum.
Dedik. Şimdi kaldığımız yerden bir başka yerden çekerek devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de yem arabasının olduğu yerdeyiz. Görüyorsunuz bunlar yem arabalarımız arkadaşlar. Silodan yukarıdan yem buradaki yem arabalarımıza gelecek. Pano ile tek bir tuş ile arkadaşlar. Sonra bu tek bir tuşa basıldığında bu yem arabaları buradan ta uca kadar yem vere vere gidecek. Şu yem bantlarını görüyorsunuz. Burada üç santim kalınlığında yem vere vere gidecek. Bu bizim yem arabalarımız. Su içeride. Gübre bantlarımız da şu an Selçuk Bey ve benim arkamda arkadaşlar. Onlara tek bir düğmeyle gübreyi dışarı atacak. Dolayısıyla gayet steril bir işletme kurmuş olduk. Bir yandan pazarını anlatıyoruz Selçuk Bey'le burada. Bir yandan yakışıklı Sinan yanımızda görüyorsunuz. Şimdi İstanbul'da arkadaşlar yumurtayı satmak ve pazarlamak gerçekten çok kolay. Ben şimdi Selçuk Bey'le bunları sorarak yapıyorum. Neden biliyor musunuz? İlk Selçuk Bey'e başladığımızda e, bu bir sır değil. Selçuk Bey nasıl pazarlayacağı ile ilgili düşünüyordu. Ben de size bununla ilgili bir video çektim. Hatırlarsınız. Hani küçük bir kopya verdim aslında. Hani nerelere pazarlayabilirsiniz, işte kendi etrafınız olur diye. Burası toptancı pazarına uygun. Artık beş bin toptancı pazarına uygun bir iş. Kimlere verebilirsiniz? Yumurta toptancılarına ve pazarcılara. Şu anda daha Selçuk Bey'in işletmesinin arkadaşlar kurulumunun bitmesine, işletmesinin bir buçuk ay süre var. Ama maşallah şu anda yumurtasını çoktan satabiliyor, çoktan pazarlayabiliyor. Zaten dikkat ederseniz size bundan bahsetmiştim. Yani iyi bir şekilde fizibilite ve araştırma yapın. Şunu da söyleyeyim. Size beş yüz adetlik bir işletme üzerinden başlayarak ayrıntılı bir şekilde pazar videosu da çekeceğim. Nasıl pazarlayacağınız videosunu da çekeceğim. Çünkü bu önemli bir konu biliyorum. Normalde bununla ilgili video çekmeyi düşünmüyordum ama çünkü yumurta çok kolay satılan bir şey. Tabii biz işin içinde olduğumuz için biliyoruz ama sorulardan çok fazla gördüğüm kadarıyla pazarlamayı özellikle inceleme istemişsiniz. Nasıl başardığını, bu insanların bu işleri nasıl başardığını anlatacağız dedik. Selçuk Bey'le sohbet etmeye devam edelim. Peki Selçuk Bey, şimdi siz beş binlik bir işletme kurdunuz. Hatta geçen buluştuğumuzda da birazcık bana sitemde bulundunuz. Ya keşke daha büyük yapsaydık diye. Çünkü pazarı gördünüz. Yani pazara ulaşımın kolay olduğunu gördünüz. Hatta bir de şimdi bunu yurt dışı ayağını düşünüyorsunuz inşallah ileride. İlerideki hedefleriniz nelerdir? Nasıl bu işi büyütmeyi düşünüyorsunuz? Ya da daha doğrusu şöyle, hani mesela bu işi yaptınız ya, bir plan yaptınız. İnsanlara da nasıl bir şey tavsiye etmiş olursunuz? Hem kendiniz nasıl büyüyeceksiniz düşünüyorsunuz, hem de bu işi yapmak isteyen insanlar nasıl büyümeyi planlasınlar, nasıl büyümeyi düşünsünler?
Şimdi ilk öncelikle çevre çok önemli.
Hı hı.
Yani tanıştığımız insanlar, yani sizin gibi e, mesela bir ilk başlangıçta tabii ne kadar kitaplardan ne kadar araştırma yapsam da yani buraya geldiğiniz zaman e, çok farklı bir şey.
Hı hı.
Onun için insanlara tavsiyem iki liralık şeyi bir liraya almaya kalkmasınlar.
Hı hı.
Bu bir. Yani tabii bu bir maliyettir ama emin olun ki bu maliyeti profesyonel bir şekilde yaparsanız sekiz ay ve bir sene içinde harcamış olduğunuz maliyeti çıkarabileceğinizi ben düşünüyorum. Um, ikincisi tabii ki hedefim benim büyümek. Yani ben beş bin e, tavukla başladım e, ve başlamak istiyorum. E, ilk hedefim e, bu yirmi ay içerisinde, yani tavukların kesme gittikten sonra bunu on bin, yirmi bine çıkarmak.
Hı hı. Hı hı.
İlk başta, ilk etapta. E, çünkü o zamana niye o kadar bekliyorum? E, dediğim gibi kitaptaki görünen gibi değil. İlk önce bu işin bir profesyoneli ben olmam lazım. Yani işletmeci olarak E, tavukları bir anlamam lazım. Yani onları bir görmem lazım. Bu iş nasıl oluyor? Tam yerine oturduğu zaman ve toptancılarla demin de dediğimiz gibi bunlarla da görüştüğümüz zaman, yani işin prosedürü tam tamına öğrendiğim zaman, o zaman hiç korkmadan, yani elli bin de olur, yüz bin de olur, yani büyülebilir. Ya tabii büyüdüğünüz zaman e, ona göre e, tekrardan söylüyorum. Bu çünkü benim için çok önemli bir şey. Profesyonel kişilerle çalışmanızı tekrardan söylüyorum, tavsiye ederim. Yani üç lira bir yerde ya ben burada iki liraya zaten alıyorum. Onun sakın ve sakın hatasına girmeyin. Doğru, baştan biraz belki bir maliyetli bir şey olabilir. Ama emin olun ki e, o harcadığınız her e, liranın karşılığını bulacaksınız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Burada şu önemli aslında, Selçuk Bey nasıl doğru büyüyeceğini anlattı kendisi açısından. Aslında siz de aynısını düşünebilirsiniz. Bir iş yapacağınız zaman rakamlara takılmayın. Belki pazarınızda beş yüz tane tavuk yumurta satabilirsiniz günde ve sizin hedefiniz iki bindir. Ama büyüme aynı orantıda olmalıdır. Şundan dolayı söylüyorum. Bununla ilgili de çok değişik videolar çekeceğim özellikle size. Nasıl doğru büyütülebilir, işletmede nasıl doğru strateji belirlenebilir, ürünün hak ettiği fiyattan satılabilmesi için özellikle. Ve hatta ve hatta yine arkadaşlar ülkemizde kendi elimizde oluşturduğumuz bir fiyat dalgalanması var ürünler üzerinde. Bunun önüne nasıl geçebiliriz diye kendi açımızdan, yani kendimizden başlayarak bunları bahsedeceğim ama ben bugün Selçuk Bey'e çok teşekkür ederim. Bizi ağırladı, işletmesine geldik.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ama videoyu sizde söylemek istediğiniz bir şey var mı? Önce onu söyleyeyim son olarak. Bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ben de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani ilk günden itibaren zaten desteğinizi e, hissettim. Yardım ediyorsunuz. Yani bu sadece videolarda kalmıyor. Anlattıklarınızdan kalmıyor. Gerçekten yardım ediyorsunuz ve bir işletmecinin, yani benim gibi yeni başlayanlara büyümesi için siz ve e, beraber çalıştığınız kişilerce e, yardım ediyorsunuz ve bu kişileri de büyütmek için elinizden gelen çabayı e, verdiğinizi biliyorum ve burada belirtmek istiyorum. Tekrardan e, siz de hoş geldiniz çiftliğimize ve inşallah e, devamda ileride de beraber devam çalışacağız.
Devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Ben size sordum çünkü ben bu videoyu izniniz varsa Sinan'la kapatmak istiyorum.
Tabii.
Sinan, şimdi tavuklar gelecek. Yumurtayı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar yumurta yiyorsun? Yani haftada kaç tane yumurta yiyorsun? Şöyle bir bak bakalım. Nasıl böyle kaç tane yiyorsun böyle? Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane.
Günde yani iki tane yiyorum. Yani haftada on dört oluyor.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey söyledi Sinan. Günde iki tane yumurta yiyorum dedi. Çocukların sağlığı, gelişimi ve arkadaşlar en değerli protein kaynaklarından bir tanesi yumurta. Günde en az iki tane yumurta yemeği tüketmeyi unutmayalım diyorum. Sinan, sana çok teşekkür ederim. Bizim için videoyu kapatır mısın? Allah'a ısmarladık der misin herkese?
Haftaya görüşmek üzere.
Hadi el sallayalım. Peki, teşekkür ettik. Sağ olasın.